Antalya Büyükşehir Belediyesi vatandaşlara moral vermek amacıyla mobil konserler düzenliyor. Şu an Uncalı'dayız ve Antalyalılar bizleri balkondan selamlıyor.
Yar ne zaman, yar ne zaman orkestra.
Antalya Büyükşehir Belediyesi Bando ve Orkestrası, salgın nedeniyle sanatlarını icra edemeyen yerel sanatçılarıyla birlikte Ramazan Bayramı'nda da konserlerini sürdürecek. Mobil konserler 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nda da sürprizlerle devam edecek.
Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak Sayın Başkanımız Muhittin Böceğin talimatlarıyla evlerinde kalan vatandaşlarımıza bu pandemi döneminde bir nebze olsun moral verebilmek adına biz 19 ilçemizde mobil etkinlik otobüslerimizle konserler vereceğiz. Aynı zamanda yerel sanatçılarımıza destek vermek adına bu etkinlikleri yapıyoruz.
Bu programı düzenlediğiniz için size çok çok teşekkür ediyoruz Muhittin Başkan'a.
Çok hoşuma gitti.
Konserlerle çok eğleniyoruz. Böyle bir hizmet olduğu için çok teşekkür ederim.